Zamansızdık ilk başta, sandın hep mi kalacağız? Etmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan.
Aşağı dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Olsun başkasını bulursun kafana takma.
Sabrettim, tuttum kendime gitmemek için. Üzmek istemem inan seni.
Ama kaybettim ısrarla saklasan da gerçeği. Her temasında mesafeli mesafeli. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir. Bakarsan gözlerime dikkat düşme en derine. Söyle severler mi benim gibi? Zamansızlık ilk başta sandım hep iyi kalacağız. Etmiyor hiçbir iltifat hissettirmiyorsan. Aşağı dökülen yaşlar artık üzülmem asla. Hoşsun başkasını bulursun kafana takma.
Yanında kaybolduğum aklım çok karışık. Bulurum yolumu alıştım. Sabrımı çoktandır aşmıştın hala.
Şşt, konuşma kimsenin dışından. Artık düşsene yakamdan. Güm güm atsana hatırına şu kalbim ağlatır bir yanda. Her şey güzel de geçmiyor geçmişin izleri. Uykumda ne der soğukluğun yanım kabullenir.